Yanında bulunduğumuz bu elektrikli araçlar tam 6,5 yıllık bir çalışmanın ürünü. Türk mühendis Metin Göbülük tarafından üretildi. En büyük özelliği ise araçların üzerinde bulunan elektrikli motora kadar yerli üretim olması. Güvenli bir seyir için birçok özelliği düşünülmüş Bıcırık'ın rengarenk birçok çeşidi bulunuyor. En büyük özelliği tabii ki motoruna kadar yerli üretim olması.
Küçük mekanlarda, hızlı gidiş gelişlerde son derece ideal. Özellikle de motorun hafif olması burada çok büyük etken. Kendi rakiplerine göre en büyük özelliği motorun son derece hafif olması ve son derece de kullanılabilir olması. İstediğiniz yere götürebiliyorsunuz. İşte arabanızın bagajına mümkün olduğu kadar. Bir de kapılardan geçebiliyorsunuz. Örneğin bir yerde işte bir çalışma yapacaksınız. Kapıdan geçmeniz ya da bir asansöre binmeniz gerekiyor. Bununla asansöre binebiliyorsunuz. Kapıların arasından geçiyor. Çünkü genişlik kapılara göre ayarlandı. 80 santimin üzerine çıkmıyor genişliğimiz.
1 kW motor gücüne sahip olan Bıcırık, saatte yaklaşık 25 km hız yaparak 170 kilo yük taşıyabiliyor. 200 bin liraya mal olan projeye önümüzdeki dönemlerde özellikle güvenlik birimleri ve alışveriş merkezleriyle tatil beldelerinde de sıkça rastlanacağı tahmin ediliyor.
Sadece küçük bir düğmeyi kaldırıyoruz.
Çalıştırmak için sadece.
Çalıştırabiliyoruz. Evet, çalıştırabiliyoruz. Kornamız mevcut. Sinyallerimiz var. Trafiğe çıkmaya son derece müsait. 25 kilometrenin üzerine zaten çıkmıyor.
Bıcırık saatte 25 km hıza kadar ulaşabiliyor. Kullanması da çok kolay. Kısa sürede adapte olabiliyorsunuz. En büyük özelliklerinden biri ise yaklaşık 75 kuruşa 30 kilometre yol gidebiliyorsunuz. Metin Göbülük, projenin bir sonraki aşamasında Bıcırık için üretilen elektrikli motoru güçlendirerek otomobillere uygulamak istiyor.
Şimdi 70 kW'lık bir motor tasarımımız var. Onu bitirdiğimiz zaman dönüşüm kiti yapmayı düşünüyoruz. Yani arabalar için, otomobiller için hiç arabanızı değiştirmeden sadece motorunu değiştireceksiniz. Şu an LPG'ye dönüştürdüğünüz gibi otomobillerinizi dönüştürebileceksiniz.
Bahsediyoruz. Tahmin olarak bu ne kadarlık bir süreç alır bu üretimi tamamlamanız?
Yaklaşık 3 sene gibi düşünüyorum ben.